İyi günler arkadaşlar. Bugünkü videomuzda elma sirkesi yapacağız. Evet, malzemelerimiz tuz, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, su, su olaraktan hazır içme suyu kullanın arkadaşlar. Bir de eğer evinizde varsa daha önceden kullandığınız sirke, daha önce kullandığınız sirkelerden varsa maya olaraktan onu kullanacağız arkadaşlar. Haydi yapımına başlayalım. Elmalarımızı yıkadık, doğradık. Bu şekilde gösteriyorum. Evet, bir tatlı kaşığı şeker ve tuzumuz da hazır. Elma sirkemiz önceden var idi. Kendi yaptığım sirkeden. Bunu üç kavanoza paylaştırıyorum. E, bu göstermiş olduğum sirke, elma sirkesi, ben on beş gün önce yapmıştım. <coughs> Pardon. Size göstermek için açıyorum şu anda. Her gün düzenli olarak karıştırıyorum. Evet, size de karışımını göstermek için özellikle videoya koymak için indirdim. Evet, her gün diğer sirkelerimizi bu şekilde karıştıracağız arkadaşlar. Sirkemizin oluşum miktarı iki ay dolu dolu böyle bu şekilde karıştıracağız her gün. iki ay sonra bir ayda ya da bir aydan az da olabilir, dönemimize bağlı. Bunu bekleteceğiz, dinlendireceğiz. Dibine çökecek ve daha sonra süzme aşamasına geleceğiz arkadaşlar. Evet, bende maske vardı hazır, temiz maske. Ben bu kavanozların ağızlarına temiz maskeyle, kullanılmamış maskeyle kapattım. Evet, bunu karıştırıp bu hazır bir kenarda dursun. Evet, elmalarımızı dilimledik, doğradık. Evet, şimdi kavanozlara boşaltıyoruz. Dolduruyoruz yani. Kavanozların içine dolduruyoruz arkadaşlar.
Sirke yaparken kullanımda eğer evde balınız var ise bal kullanabilirsiniz şeker yerine. Daha güzel bir sonuç alınıyor. Benim balım olmadığı için şu an hazırda ben şeker kullanıyorum arkadaşlar. Bir de size tavsiyem kesinlikle musluk suyu kullanmayın. Hazır su kullanın. Musluk suyu kireçli olduğu için ve klorlu olduğu için sirke hiç güzel olmuyor. Çok bulanık ve berbat oluyor. Evet, bu şekilde temiz su. Biraz aralıkta bıraktık çok dolmaması için. Çünkü çok doldurduğumuz zaman kabarıyor ya. Hatta aşama aşama göstereceğim şimdi size. Kabardığı zaman da taşmasını önlesin diye ben az, çok ağzına kadar doldurmuyorum. Evet, ağzını şu şekilde tülbentler veya evinizde tülbent ya da ne varsa ince bir şekilde lastikle kapatabilirsiniz. Ve ben bunu e, her gün, evet bu ikinci gün arkadaşlar. İkinci günü göstereyim şu anda size. Her gün bunu düzenli olarak bu şekilde karıştırmamız gerekiyor. Bu ikinci gün. Ben size üç günlük video olaraktan böyle gösteriyorum. Diğerlerini, diğer aşamaları bir video daha çekeceğim. O ileride sirkemiz oluşumu olduğu zaman üç ay ya şimdi üç ay uzun vadeli olduğu için ben videomu bekletmek istemiyorum. Evet, siz de benim gibi bu şekilde bir, iki, üçüncü gün olarak göstereyim ve bunu her gün düzenli olaraktan bu şekilde karıştırıp ağzını kapatıp karanlık bir ortamda ışık almayan bir yere koyacağız arkadaşlar. Bir dolabı olabilir. Zaten şimdi videomda da göreceksiniz. Evet, şimdi üçüncü gününü gösteriyorum arkadaşlar. Bakın nasıl köpürdü. Bu üç günlük. Evet. Maya kullandık ya önce. Onun için çabuk mayalanıyor. Valla mis gibi de kokuyor ha. Kokusu bile geldi. Evet, bunu bu şekilde tekrardan karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu üçüncü günü karışımı. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma halen abone değilseniz abone olmanızı öneriyorum. Ve yan tarafta bir zil kutumuz var. Zile basıp en üstteki e, işaretlerseniz bizden gelen videoları ve böyle e, değerli videoları sizin sizler için zaten hazırlıyoruz ve sizlerin de bu değerli videolardan haberleriniz olur. E, bir de like verirseniz sevinirim.
İyi seyirler diliyorum. Yapanın ellerine sağlık. İnşallah hepimize şifa olur arkadaşlar.